Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar üç yüz kırk sekizinci sayfadayız. Yani binom konusunu seninle işleyeceğiz. Güzel bir konudur. Mutlaka takip et ve sınavdan kesin bir tane sorunun geldiği bir yer arkadaşlar. Kaçırmamanı diliyorum. Şimdi ben sana küçük bir konu özeti yapacağım. Çünkü binom önemli. Konu özetine ihtiyacı var. Sonra da soru çözerek bu sayfayı bitirmiş olacağız. Geçelim konu özetimize. Binom konusunun özetine başlayalım arkadaşlar. Binomun temeli Pascal üçgenine dayanır. Nedir Pascal üçgeni? bir, bir, bir diye gider. Burası bir, iki, birdir arkadaşlar. O aradakileri toplam bize neyi verecek? Alt kısmı verecek. üç, üç, birdir. Atıyorum bir, dört, altı, dört, bir şeklinde bunu sonsuza kadar götürebilirsin. Aslında insanlığın tarihini etkileyen bir üçgendir. Yani bir açılımdır bu. Ve bütün hani e, işte Euler serisi olsun, başka e, yönlerdeki bütün ispatları ya da e, ispatlara temel oluşturan argümanları kullandığı yerdir binomun bu Pascal üçgeni. Onun için önemli. Ya bizim burada ne, e, biz bunu nerede kullanacağız? Açılımlarda kullanacağız. Yani üst önemli değil ama ben A artı B'nin birinci kuvvetini alırken arkadaşlar bunu A artı B olarak yazıyorum. Bunun katsayılarına bir yazdığım için o bu katsayılar işte o yazdığımız bir birden gelecek. Atıyorum A artı B'nin karesini yazdığımız zaman arkadaşlar A'nın karesi artı iki A B artı B'nin karesi, bu açılımları bildiğin için sana yazıyorum. Atıyorum burası bir geldi, burası iki geldi, burası da bir geldi arkadaşlar. Bakın açılımlar diğer taraftaki katsayılardan oluşacak. Bunu da sığdırmaya çalışalım. Şöyle yapalım. A artı B'nin üçüncü kuvvetini açalım buraya da. A'nın küpü artı üç tane A'nın karesi B artı üç tane A B kare artı B'nin küpü gelmiş oldu. Şunun katsayısı bir, üç, üç, bir geldiğinden dolayı bakın bu katsayılar buradan gelmiş oldu. Şimdi bunun büyülü tarafı burası. Yani dördüncü kuvveti açarsak A'nın azalan kuvvetlerini, B'nin artan kuvvetlerini yazarak katsayılarını böyle oluşturabilirsin. Bu katsayıların oluşma mantığı ve formülü de var tabi. O da şöyle oluşuyor arkadaşlar. Atıyorum burası birin bir, birin sıfırlısı, birin birlisi gibi geliyor. Birinci kuvveti alırsak. İkinci kuvveti alırsak arkadaşlar ikinin sıfırlısı, ikinin birlisi ve ikinin ikilisiyle devam ediyorsun. Üçüncü kuvveti alırsak üçün sıfırlısı, üçün birlisi, üçün ikilisi ve üçün üçlüsüyle devam ediyorsun. Bak hepsine verdi, katsayıyı verdi. Sonra dörde devam edersek arkadaşlar dördün sıfırlısı, dördün birlisi, dördün ikilisi, dördün üçlüsü ve dördün dörtlüsüyle devam ediyorsun.
Şimdi sen bu bilginin efendisi misin? Efendisisin. Nereden anlıyorsun bu efendisi olduğunu? Artık bu açılımları rahat bir şekilde yapabiliyorsun değil mi? Ve sana istediği bir şeyi hani hiç ezber yapmadan bulabilirsin. Nasıl hocam yani? A artı B'nin bana beşinci kuvvetini bul desem sana. Şöyle başlarsın, dersin ki kardeşim ben beşin sıfırlısıyla başlıyorum. Çünkü biz yukarıda hep öyle yapmıştık. Çarpı A üzeri beş diyorum. Artı diyorum. Sonra beşin birlisi diyorum. Bir de arkadaşlar A üzeri dört çarpı B üzeri bir olarak devam ediyorum. Çünkü neden? A'nın katsayısını hep burada da öyle yaptık. Azaltırken B'yi arttırıyorsun. Sonra beşin ikilisi diye devam ediyorsun. A'nın üçüncü kuvveti çarpı B'nin karesi diyorsun. Artı. Sonra beşin üçlüsü diye devam edersek A'nın karesi çarpı B'nin üçüncü kuvveti oluyor. Sonra beşin dörtlüsü diye yine devam ediyorsun. A üzeri bir geliyor oradan. B üzeri dört oluyor. Artı. En son beşin beşlisini yazarsak da A'lar bitiyor. Sadece B üzeri beş kalıyor. İşte olayımızın ve mantığımızın temel argümanı bu arkadaşlar. Biz bunu bu şekilde yazarak ilerletiyoruz. Yani bizden istediği şey ne olabilir? Atıyorum A artı B'nin n'inci kuvveti olabilir. Artık ben yol, yöntem, formül biliyorsam bunu açabilirim. Şöyle başlayacaksın. N'in sıfırlısıyla başlıyorsun. A üzeri n diyorsun çarpı B üzeri bir diyorsun artı. N'in birlisiyle devam ediyorsun. A üzeri n eksi bir çarpı B, burada pardon B üzeri sıfırdı. B üzeri bir arkadaşlar ve böyle böyle atıyorum ben n'in r'lisine geldim. A üzeri n eksi r çarpı B üzeri r geldi. Artı bla bla bla. En son arkadaşlar n'in n'lisiyle bitiriyorsun. Bu da bize neyi veriyor? B üzeri r'yi veriyor. İşte bize sorduğu şey şurası bak. Şu argümanı soracak. Bize böyle bir şey verecek. Bu argümanı soracaktır. Yani bu nedir? Ne anlama gelir? Bize herhangi bir kuvvetin aslında açılımıdır arkadaşlar. Şöyle bir şey yazarak başlayalım biz. Bunun terim sayısı terim sayısı n artı bir'dir. N artı bir'dir dedik. Sonra arkadaşlar bunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı. Bu polinomlarda da var. Katsayılar toplamı için ben bilinmeyene yani a eşittir b eşittir bir yazarak devam ederim. Olayım bu. Katsayılar toplamını böyle bir yazarak bulabilirsin. Sabit terim ise arkadaşlar şunu düzgün yazayım da S T N demeyin sonra. Sabit terim ise eğer ki payda sıfır olmuyorsa onu böyle güzel bir şekilde yazayım. Eğer ki payda sıfır olmuyorsa arkadaşlar A eşittir B eşittir sıfır yazılır. Eğer payda yoksa yani sabit terimde sıfır yaz geç. Sonra arkadaşlar şu cümlem önemli, yazacağım şey baştan baştan R artı birinci terim için terim için bizim formülümüz şu: N'in R'lisi çarpı A üzeri N eksi R çarpı B üzeri R formülünü kullanacaksın. Zaten yaptığımız şu işlem, yani baştan kaçıncı terim atıyorum? bir, iki, üçüncü terim için beşin ikilisi çarpı A üzeri üç çarpı B'nin karesi olarak yazacaksın. Yani baştan kaçıncı diyorsa aslında onu bir azaltarak N'in R'lisi yazıp arkadaşlar bu formülü uyguluyorsun. Dediğim gibi bu formül çok çok önemli. Dikkatli bir şekilde uygularsak sorun kalmaz. Gel seninle birkaç tane örnek yazalım. Örneğimiz şu olsun arkadaşlar. Ee, A artı iki tane B'nin altıncı kuvveti için birincisi baştan üçüncü terim nedir? Önce onu bulalım. Sonra arkadaşlar baştan beşinci terim nedir? Onu yazalım. Beşinci terim nedir? Üçüncüsü için ise arkadaşlar katsayılar toplamı nedir? Katsayılar K T diye yazdım. Dördüncüsü ise ortanca terim nedir desin. Ortanca terim nedir? Bunu da böylece yazmış olduk. Sonra gel başlayalım. Baştan üçüncü terim için şöyle diyeceksin. R artı bir eşittir üç geliyorsa R'nin kaç olması lazım? iki. Yani biz R'yi iki kullanarak devam edeceğiz. altının ikilisi diyorsun çarpı A üzeri. Bak e, N ile R'nin farkını alıp biz buraya yazıyorduk değil mi? Burada da arkadaşlar altı ile ikinin farkını alıp buraya yazıp ikinciye de karesini yazmak zorundasın. Yani e, alt iki ise iki B'nin karesi yazılmış oldu. Şöyle hemen düzenleyelim. Altının ikilisi zaten on beş çarpı A üzeri dört çarpı dört tane B'nin karesi. on beş çarpı dört altmış çarpı A üzeri dört çarpı B'nin karesine gidecektir. Şimdi baştan kaçıncı terim demiş arkadaşlar? beşinci terim. Yani ben yine şöyle yazsam olur mu? R artı bir eşittir beş geliyorsa R'nin dört olması lazım. O halde şöyle diyebiliriz biz. beşin e, altının dörtlüsü çarpı A üzeri iki diyorsun. Alttan iki, e, alttan dört çıkardığımızda sonra arkadaşlar iki B'nin dördüncü kuvveti diyorsun eşittir. Sonra şöyle diyelim. Altının dörtlüsü aynı zamanda altının ikilisine eşittir. altı çarpı beş bölü ikiden on beş yapar. Çarpı A'nın karesi çarpı on altı B üzeri dört. on altı çarpı on beşte iki yüz kırk çarpı A'nın karesi çarpı B üzeri dörttür. Geldik katsayılar toplamına. Katsayılar toplamında bilinmeyenler yerine bir yazacaktık. Yani bir artı ikinin altıncı kuvvetinden üç üzeri altı yapar. Ortanca terim için ise arkadaşlar R eşittir N bölü iki alınır. Hemen bunu bir kenara yazsa, çünkü bu not da önemli. R eşittir N bölü iki alınırsa şöyle başlayacaksın.
Yani R eşittir altı bölü ikiden arkadaşlar üç gelir. altının üçlüsüyle başladık çarpı A'nın üçüncü kuvveti çarpı iki B'nin üçüncü kuvveti olarak yazılacak. Sonra şöyle devam edelim. altının üçlüsü altı, beş, dört bölü altıdan yirmi geldi. A'nın küpü çarpı sekiz tane B'nin küpü oldu. yirmi ile sekizi çarparsak yüz altmış çarpı A'nın küpü çarpı B'nin küpü elimde kalmış oldum. Şimdi ben sana konu özetini böyle parça parça güzel bir şekilde vermeye çalıştım. Şimdi nereye geçiyoruz? Hemen testimize geçiyoruz. Hadi ilk sorumuzla başlayalım. N pozitif bir doğal sayı olmak üzere ifadesinin açılımındaki beş terim olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi terim sayısı burada hani şöyle diyelim A artı B'nin n'inci kuvvetinde arkadaşlar n artı bir tane terim vardır. Yani ne diyorsun aslında? N artı bir beşe eşitse n'in ne olduğunu biliyoruz? dört. N'in dört olduğunu biliyorsak katsayılar toplamı için arkadaşlar bilinmeyen yerine bir yazacağız. Yazarsak bilinmeyenler yerine üç eksi birin dördüncü kuvvetini alıyorsun. ikinin dördüncü kuvvetinden katsayılar toplamı on altı geliyor. Geçtim ikinci soruma. Azalan kuvvetlerine göre. Şimdi bu azalan kuvvetler kafanı karıştırmasın zaten. Hani biz x üzeri dört, x üzeri üç, x kare olarak yazıyoruz ya, hep azaltarak gittiğimiz için azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan ikinci terim. Hemen notumu tekrar yaz. Baştan R artı birinci terim için bizim terim sayımız arkadaşlar n'in r'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r'dir. Formülümüz bu. Baştan r artı birinci terim için böyle yazmıştık. O zaman şunu diyebiliriz. Ee, baştan ikinci terim için r artı bir eşittir ikiye eşitse ben r'nin kaç olduğunu biliyorum? bir. Yani şöyle başlayalım. dördün birlisi çarpı x üzeri üç çarpı eksi y'nin birinci kuvveti. Orada eksi y'yi almazsan hata yaparsın. Bilgin olsun. dördün birlisi dört zaten x küp çarpı eksi y dersek bunları çarptığımızda eksi dört x küp çarpı y olarak bunu tamamlamış olursunuz. İşte olayımız böyleydi. Eksiyi unutmadan düzgün bir şekilde yazdık. Açılımda x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan dördüncü terimin sondan ikinci terimin katsayısını bulunuz. Şimdi baştan dördüncü terim kolay. Yani ne yapıyorsun? R artı biri dörde eşitliyorsun. R yerine kaç yazacaksın? üç. Gel yazalım. beşin üçlüsü çarpı üç x'in karesi çarpı eksi iki y'nin de üçüncü kuvveti olması lazım. Hemen düzenlersek beşin üçüncü, beşin üçlüsü beş çarpı dört çarpı üç bölü üç çarpı iki. Bunlar ve bu giderse iki kalır. Yani burada on çarpı dokuz çarpı x'in karesi çarpı eksi sekiz çarpı y'nin küpü yapar. Hemen toparlarsak burayı doksan, doksan çarpı sekizden eksi yedi yüz yirmi çarpı x'in karesi çarpı y'nin küpü elimizde kalır. İşte birincisi buydu.
E, bunun katsayısı da ne gelecek arkadaşlar? Eksi yedi yüz yirmi gelecektir. İkincisi nedir? Sondan. Ha. Bak sondan için bir formül ezberleme. Sondan için şunu yap arkadaşlar. Terimleri ters çevir. Yani eksi ikiye, şunu eksi ikiye diyelim. Artı eksi ikiye artı üç x'in beşinci kuvvetinin baştan ikinci terimli. Baştan ikinci terim. Yani aslında olaya sondan bakıyorsun. Hani biz bunu ters çevirdiğimiz zaman e, başını sona sonunu başa çevirdiğimiz için sondan değil de baştan bakmış olacaksın. Yani biz bunun arkadaşlar baştan ikinci terimini bulursak olay biter. Baştan ikinci terim için şunun için bakıyoruz arkadaşlar. R artı biri ben ikiye eşitlersem R'nin kaç gelmesi lazım? bir. Yani beşin birlisi diye başlıyorsun. Eksi iki y'nin farkını alıyorsun dördüncü kuvveti çarpı üç x'in de arkadaşlar birinci kuvvetini yazıyorsun. beşin birlisi zaten beş yapar. Eksi ikinin dördüncü kuvveti on altı çarpı y üzeri dört çarpı üç x geldi. Bir adım daha düzenlersek burayı seksen çarpı üçten iki yüz kırk çarpı y üzeri dört çarpı x gelir. Bunun katsayısı da arkadaşlar iki yüz kırk çıkacaktır. Açılımdaki sabit terimi istemiş. Ben şunu demiştim sana. Payda sıfır yazmıyorsa arkadaşlar x yerine sıfır yazarak sabit terim bulabilirsin. X yerine sıfır yazdığımız zaman eksi dördün üçüncü kuvvetinden eksi altmış dört bizim sabit terimimizdir. Şimdi bu beşinci soru tehlikeli. Sabit terim dediğim zaman aklıma ne gelecekti arkadaşlar? X yerine sıfır yaz. Şimdi ben x yerine sıfır yazarsam bunun paydası sıfır olur. Payda sıfır olduğu için sıfır olacağı için diyelim. Olacağı için yazılmaz dedik. Yazılmaz. Tamam, payda sıfır olduğu için sen x yerine sıfır yazamıyorsun, tamam mı? Onun için ne yapacaksın? Bu x'leri yok edeceksin. X'leri yok etmek için arkadaşlar bu dördü öyle bir şekilde dağıt ki atıyorum ben buraya iki yazarsam, buraya da iki yazarsam hocam bunlar gider ve sabit terim kalır. Bunu göremeyebilirsin, bunu idrak edemeyebilirsin. Atıyorum şöyle düşün. X eksi iki çarpı x üzeri eksi bir olsun burası. Ve ben buraya arkadaşlar şey gibi düşünürsem, hani buraya ben r'nin kuvveti düşünürsem buraya da dört eksi r diyeceğim değil mi? Hani n eksi r yazıyordum ya. Burada sabit terim için x üzeri sıfır gelmesi lazım. Ama bunu hani belli bir zaman sonra paylaştırdığın zaman x'lerin gideceğini rahat bir şekilde görebilirsin. Buradaki x'in kuvveti dört eksi r olurken eksi iki çarpı x'in kuvveti eksi r olur. Ve bunda da x üzeri sıfır elde etmek istersek işte şuradaki elemanların üstlerin toplamı sıfır gelmesi lazım. dört eksi r eksi r sıfır geliyorsa r'nin iki olduğunu söylememiz lazım. İşte bu türlü denemeyle ya da formülle arkadaşlar r'nin iki olduğunu çıkardım ben. Buradan r'ye iki dersek yani dördün ikilisi çarpı x'in karesi çarpı eksi iki bölü x'in de ikinci kuvvetini almış oluyorsun.
dördün ikilisi zaten ne çıkacak? dört çarpı üç bölü ikiden altı geldi. altı çarpı x kare çarpı bu da arkadaşlar dört bölü x'in karesi olacak. Bunlar giderse eksi ikinin karesi dört geldiğinden dolayı altı kere dört ise yirmi dört gelir. Bu da bu şekilde bitmiş olur. Geldim altıncı sorumuza. Ortanca terim için ben ne dedim? R eşittir n bölü iki alınır. İşte bunu alırsak olay biter. Yani dördün ikilisi, hatta şöyle yapalım. dört bölü iki eşittir R geliyorsa R eşittir ikidir. dördün ikilisiyle başladık. X'in karesinin karesini aldık çarpı eksi y'nin karesini almış olduk. O eksiyi unutmuyorsun. Bazen tek kuvvet geldiği zaman ifadenin hepsini eksi yaptığı için o önemli. dördün ikilisi arkadaşlar dört çarpı üç bölü iki dersek altı yapar. Bu da zaten x üzeri dört çarpı y'nin karesidir. Bunları hızlı bir şekilde toparladığımız zaman altı çarpı x üzeri dört çarpı y'nin karesi olarak bulunur. İşte bizim ortanca terimimiz budur. Geldik yedinci sorumuza. X'in azalan kuvvetlerine göre baştan üçüncü terim nedir? Baştan üçüncü terim derse şunu yapacaksın zaten. R artı bir eşittir üç dedikten sonra R'nin iki olduğunu buluyorsun. R iki ile iki ise arkadaşlar beşin ikilisiyle başlıyorsun. X'in karesinin üçüncü kuvveti çarpı eksi iki bölü x'in de karesini alarak bu süreci tamamlamış oluyorsun. Gel hemen yerine yazalım. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü ikiden on yapar. E burası zaten x üzeri altı. Eksi ikinin karesi dört yapar. Bu da x'in karesi gelir. E zaten on ile dördün çarpımı kırk gelir. Çarpı bunlar giderse x üzeri dört yapar. İşte cevabım kırk çarpı x üzeri dört olarak bulunacaktır. Geldik sayfamızın son sorusuna. X üzeri altı ve y üzeri altının neyini sormuş bize? Katsayısını sormuş. Şimdi burada arkadaşlar altı olabilmesi için bunun karesi olması lazım. Bunun da üçüncü kuvveti olması lazım. İşte unutma, senin şu aldığın eleman, yani şu üç dediğimiz eleman bize R'yi verecek. R yani üçtür. R üç ise arkadaşlar şöyle başlayalım. beşin üçlüsü çarpı x'in küpünün karesi çarpı y'nin karesinin üçüncü kuvveti diyelim. beşin üçlüsü zaten beş çarpı dört çarpı üç bölü üç çarpı iki çarpı birden bunlar ve bunlar giderse on gelir. on çarpı x üzeri altı çarpı y üzeri altıdır. İşte bunun katsayısını sormuş bize. Bunun katsayısı da arkadaşlar on olarak çıkacaktır. Evet gençler, senle birlikte iki yüz kırk sekizinci sayfayı bitirdik. Şimdi bir kazanım testim var. Mutlaka öncesinde sen çözüyorsun. Sonra yapamadığın sorularla birlikte ilerliyoruz. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Güle güle.